Başlamasına kısa bir süre kalan yeni eğitim öğretim yılı için kırtasiyeciler hazırlıklarını tamamladı. Kırtasiyeciler vatandaşları özellikle Çin malı ürünlere karşı uyardılar.
iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim sezonunun açılmasına kısa bir süre kaldı. Tabii öğrenciler bu süreç içinde kırtasiye malzemelerini tamamlamak için kırtasiyelere geziyorlar. Biz de Özgür abinin yanındayız hemen. Bu sene kırtasiyeciler, e, yeni eğitim öğretim yılına ne kadar hazırlar? Bize ne gibi önerileri olacak? Hepsi hakkında bilgi alacağız.
Şöyle, bütün çeşit grubumuzda hazırız. Ee, özellikle biz Çin ürünlerini satmamaya gayret ediyoruz. Çocuklar için sağlıklı ürünler satmaya gayret ediyoruz. Ve Düzce'de en hesaplı fiyatlarla ön plandayız.
Yani, e, Çin malı ürünler hakkında bir uyarı olacak mı? Yani biraz üstü körün geçti konu.
Evet.
E, satmıyorsun ama ne gibi zararları var çocuklara?
Şöyle, sağlığa zararlı maddeler içeriyorlar. Özellikle bunu e, isim vermeyelim. Bazı e, marketler Çin mallarına yöneliyorlar. Müşteriler de fiyat hesaplı diye oraları tercih ediyorlar ama bence bu yanlış bir durum. Çünkü bizim burada sattığımız mesela Bic marka dünyanın en kaliteli boya grubu, kalem grubu e, ve en sağlıklı diğer ürünler de dahil olmak üzere elimizde mevcut. Her ürünü belli yerlerden almak lazım. Kırtasiyeyi de kırtasiyeciden almak lazım. Çünkü kırtasiyecilerin çalıştığı firmalar direkt e, ürünü ithalatçı firmalar. E, dolayısıyla aracılar olmadan, herhangi bir yanlış satış olmadan, bir de şuna çok dikkat etmek lazım. Özellikle piyasada bu sene ve evvelki senelerde de bu olayla biz karşılaştık. Sahte ürün satıyorlar. Yani aynı Faber-Castell markası veya Bic markasına benzer ürünleri birebir çıkartıp fakat bunu alıcı anlayamıyor. Aa, markette ucuz, hemen oraya yöneliyorlar. Halbuki aynısı değil. Orijinal de değil. Dolayısıyla çocuğa sağlık açısından zararı da olan maddeler var. De biz ürünlerimizin her zaman arkasındayız. yirmi senedir mesleğin içindeyiz. Düzce Hakikat Kırtasiye olarak e, herhangi bir arıza, bir defo, bir şey olduğu zaman biz geri alıyoruz. Müşteriyetin tüm memnuniyetini sağlıyoruz.